Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ford'un ticari araçlarını tanıtmaya devam edeceğim. Bugünkü tanıtacağım aracım Türkiye'de ilk defa satışa sunulan ve pazarda ilk olan Ford'un Transit Kamyonet önden çeker 350 MF aracı. Şimdi bu aracın özellikleri, detayları, önden çeker araç ve arkadan iter araç arasındaki farkları tek tek sizlere bilgilendireceğim. Öncelikle aracımızın arkadan iterle aynı şekilde motora sahip 2000 motor, 170 beygir, 6 ileri şanzımanlı bir aracımız. Onun haricinde araç arka kasa ölçülerinde ve boyutları da yine aynı şekilde değişiklik olmadı. Aracımızın en büyük farklılıkları önden çeker olduğu için aracın şanzımanı öne geçtiği için hem taşıyabileceği yük ve ağırlık arttırıldı, istihap haddi arttırıldı. Onun haricinde öndeki direksiyonlar hidrolik yerine elektrik destekli direksiyon olmasıyla birlikte dönüşlerde daha fazla çap ve dönme alanına sahip oldu araç. Diğer bir özelliği de aracın önden çeker olduğu için yüksüz bir şekilde araç yolculuk yaptığınızda yakıt tüketimini oldukça düşürüyor. Bu da müşterilerimizin faydasına. Şimdi aracın bir de içerisini göstereyim sizlere. Araç içerisinde bu başında olduğumuz, içerisinde olduğumuz araç tekno paketli bir araç. Aracın içerisinde yine deri direksiyonumuz, hız sabitleme özelliğimiz, dokunmatik 8 inçlik ekranımız mevcut. Bu saymış olduğum bütün özellikler Tekno paketin içeriğiyle gelen özellikler. Tekno paket 2'nin içerisindeki özellikler panelvanda ve kamyonette farklılık gösterebiliyor arkadaşlar. Bunun tekrardan anlaşılabilmesi için tekrar telaffuz edeyim. Kamyonet araçlarımızdaki Tekno paket 2'nin içerisinde deri direksiyon, hız sabitleme özelliği, dokunmatik ekran Tekno paket 2'nin içerisinde yer alan özelliklerden biri. Araç önden çeker olduğunda standart gelen bir özelliğimiz daha var. O da araçtaki otomatik start stop. Trend paket, yani başlangıç paket olsa bile otomatik start stop aracın dahilisinde olan özelliklerden biri. Şöyle yine içerisinde göstermiş oldum. Şimdi bir de arka tarafına geçelim. Normal arkadan iter araçlarla önden çeker araçların bahsetmiş olduğum gibi kasalarında yüklemelerin herhangi bir değişiklik olmadı. Araç uzunluğu arka 3.10, arka yükleme uzunluğu. Genişliğini de hemen göstereceğim sizlere. Şöyle şu taraftan da genişliğini göstereyim. Yaklaşık 2 metrede 2 metre 10 santim yakında. Şöyle istersen. 2 metre 10 santim yakında bir yükleme genişliği var. Son bir de alt tarafında isterseniz şurada görmüş olduğunuz gibi şanzıman ve aks artık arka tarafta değil ön tarafta. Bu da dediğim gibi belli başlı faydalar sağlıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.